GTA San Andreas Cleo Modlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Uzun bir süre sonra tekrar birlikteyiz. Neden video gelmedi? Çünkü yani en önemli modları çekmiştim. Yeni modlar arıyordum. Böyle bir arşiv yaptım. 500 abone özel diye bir video gelecek. O videoyu sakın kaçırmayın. O video geldiği zaman size bir Cleo paketi oluşturmuş olacağım. 15 tatilde, yani sömestr mı deniyordu o tatilde? Sömestr tatilinde GTA San Andreas oyunundan çok zevk alacaksınız. Öyle bir paket oluşturacağım size. 500 aboneye ulaştık. Hatta şu an 520 abonemiz var. Bu videodan sonra 530, 540 bu şekilde devam edecek. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmezdim. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve bunu gördüm videolarım en az ne diyeyim, haftada bir, en çok haftada 3 video gelir illaki. Fazla da gelebilir, az da gelebilir. Hatta bir hafta içerisinde hiç de gelmeyebilir. Eğer video mod atarsanız bana, örnek veriyorum mesela dersiniz ki işte taksi modu diyelim, taksi çağırma modu. Bundan sonra da o video gelecektir zaten. Taksi çağırma modu diyelim, atarsınız bana Skype'tan. Ben isminizle birlikte size dedim yani videoyu yollarım. Şimdi uzatmadan başlayayım çekimlere. Şimdi modum ne işe yarıyor? Modumuz ne işe yarıyor? Uçakta, helikopterde, yani hava araçlarında oyunun size sağladığı kombinasyonlardan fazla ateş etmenizi sağlıyor. Hemen bakalım, mesela Hydra'nın şifresi neydi? Cemşet. Tamam. İçeriye oturdum şimdi. Havalanıyorum. Bu arada size bir tüyo vereyim. Bilen vardır, bilmeyen vardır. İki tekerlekleri kapatırsınız, delete tuşuyla ileriye doğru gitmenizi sağlar bu delete tuşu. Daha hızlı gidersiniz. Evet, şimdi CTRL ile oyunun kendisi size sağladığı kombinasyon füze atıyorsunuz. 0 tuşuyla yine o füzeden atıyorsunuz. Bakalım. Bunun özelliği neymiş? B tuşuna basıyorum ve nükleer bomba tarzı bir bomba atıyor. Göremedik şu an. Tekrar göstereceğim. Çok etkili bir bomba. Gerçekten çok etkili bir bomba. Şu havaalanına bir sallayayım. Gene göremedik. Ha evet, görün, tamam. Şimdi şurada Ölmeden bir kapatalım teker şeyleri, jetleri. End tuşuyla da kapatıyorsunuz ayrıca. Şimdi hemen bir B yapalım. Şu yola atalım. Biraz katledelim insanları. Evet, görmüş olduğunuz gibi taksi felç. Şurada da bir deneme yapalım. Şu yol bir netlese kendini. Hadi lan. Heh. Hemen bir füze atalım. Buraya yanlış yere attım gerçi ama olsun. Taksi felç. Tekrar atıyorum. Taksi felç hatta bana bile etki etti yani uçağa. Şimdi hemen diğer bir kombinasyona geçelim. Bu daha çok ateş kombinasyonu olmayan uçaklarda çok daha işe yarıyor. Örnek veriyorum Dodo. Dodo'da çok daha fazla işe yarıyor. Veya Rustler, o tarz uçaklarda. Uçak sevdası olan arkadaşlarımız için gerçekten harika bir mod bence. Tamam, o felç. Şimdi bu uçağımızı havaalanında bulabilirsiniz. Havaalanına giriş yapmak için zaten benim modlarım var. Havaalanına giriş yapma asılı değil ama o modlarla havaalanına giriş yapabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir dönüş yapalım. Kalkalım hemen. Tamamdır, havalandık. Şimdi direkt hiç şey yapmadan sıfır tuşuna basıyorum ve ufak füzeden atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle çevirip atarsak daha etkili olur tabi. Şimdi hedef olsa, aha bir hedef. Aha kendime etki etti. Lan düşüyorum. Mayday mayday. Soya. Tamam. Gene kendime etki. Aha öldüm ya. Neyse keseyim tekrar doğayım. Evet, yeniden birlikteyiz. Şimdi şuraya bir ateş ve hepsi ölü. Tamamdır. İşte bu şekilde. Dodo'da da bu işe yarıyor. Bu küçük şeyi atabiliyorsunuz. Ayrıca bu uçağın önünde şöyle bir minigun oluyor. Ve CTRL tuşuna bastığınızda, soldaki değil sağdaki CTRL tuşuna bastığınızda bu minigun'u ateşleyebiliyorsunuz. Veya mouse'u tıklayabilirsiniz. O şekilde de ateşlersiniz. Bu da bu işe yarıyor. Modda pek fazla bir şey yok. Çoğu uçakta, çoğu helikopterde işe yarar. İşe yaramadığı uçağın da olduğunu sanmıyorum. Sonradan modla eklenen bir araç varsa bir tek onda işe yaramaz yani. Diğerlerinin hepsinde işe yarayacaktır. Şimdi size iletişim bilgilerimi veriyorum. Şu an görüyorsunuz ekranda iletişim bilgilerimi. Skype adresini ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sorununuz olursa cevaplarım, fakat şöyle bir durum var. Skype kişi listemin sınırını aşmak üzereyim artık. Oyun oynarken sağda solda çevrimiçi olduğu yazısından ötürü Hani video çekemiyorum, oyun oynayamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Bu yüzden tercihim sizin sorununuzu çözdükten sonra kişi listemden kaldırmaktır. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman tekrardan ekleyebilirsiniz. Çünkü kişi listemde şu an bayağı bir insan var. Yani çok. Anlatamayacağım kadar çok kişi var şu an kişi listemde. Ve Facebook sayfamız var. Orayı beğenirseniz çok mutlu olurum. YouTube kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenirsiniz ve iyi günler diliyorum.